Arkadaşlar çıkmış sorularla devam ediyoruz. Süreklilikle alakalı şimdi soru çözeceğiz. 2013 yılında süreklilikle alakalı nasıl bir soru gelmiş? Bakın bize şöyle bir grafik vermiş. Diyor ki f artı g fonksiyonunun, g fonksiyonu bilmiyorum, sadece elimde f fonksiyonu var. G fonksiyonu şıklarda var. F artı g fonksiyonunun x eşittir 1 noktası sürekli ise g fonksiyonu kaçtır? Şimdi süreklilik için sağdan fonksiyon sağdanki limit değeriyle soldan limit değeri birbirine eşit ve o noktadaki değerine eşitse, görüntüsüne eşitse bu sürekliliğin tanımıydı arkadaşlar. Şimdi f fonksiyonuyla alakalı şunu biliyorum. 1 noktasında 1'e gitmiş, 1'e sağdan yaklaşırken 4'e gitmiş, 1'e soldan yaklaşırken ise bakın arkadaşlar 1'in solunda ise 2'ye gitmiş. Görebiliyorsunuz değil mi? 1'in solunda 2'ye gidiyor, 1'in sağında 4'e gidiyor ve 1 noktasındaki görüntüsü de 1. Şimdi eğer f artı g fonksiyonu x eşittir 1 noktası sürekli ise f artı g'ye 1'e sağdan yaklaşırken, f artı g'ye 1'e soldan yaklaşırken ve f artı g'de 1 noktasında ne yapması lazım? Birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi bu demek şu demektir. 1'e sağdan yaklaşırken bakın 4 artı 1'e sağdan yaklaşırken g bilmiyorum daha. 1'e soldan yaklaşırken f yani 2 ve 1'e soldan yaklaşırken g. F1 artı G1. F1 kaç? 1 artı G1. Şimdi bunların hepsinin birbirine eşit olması lazım. Şimdi buradan sonra şıklara gideceğiz. Şıklarda bakın A şıkkına çok dikkatli bakarsanız. Şimdi 1'e sağdan yaklaşırken ben A şıkkına dikkatli bakıyorum. 1'e sağdan yaklaşmak demek kaça gidiyor? Eksi 1'e. Eğer bunu eksi 1 alırsanız 4 ile eksi 1 toplarsanız 3. 1'e soldan yaklaşırken 1'den biraz daha küçük bir değer bakın. O zaman kaça gidiyor? Soldan yaklaşırken fonksiyonu 1'e gidiyor. Eğer şuranın 1 olduğunu görüyorsanız 2 birden ne yaptı? 3. G1 kaçmış? 2. 1 ile 2 toplarsanız burası ne yaptı? 3. O zaman bunların hepsinin birbirine eşit olması için cevabın A seçeneği olması gerekiyordu arkadaşlar. Son derece kaliteli bir soru. Geldik 2012 yılında süreklilikle alakalı nasıl bir soru gelmiş? Fx fonksiyonu bu aralıkta sürekli olduğuna göre a eksi b değeri kaçtır? Ya da her x elemanı reel sayı için sürekli ise. Şimdi ilk önce bir noktasına bakacağım. Eğer limit x 1'e sağdan yaklaşırkenki fonksiyon değeriyle eğer limit x 1'e soldan yaklaşırkenki fonksiyon değerine eşit ve f1'e eşitse o fonksiyon bir noktası için sürekli demektir. Sürekli olduğunu söylüyor. 1'e sağdan yaklaşın, birden biraz daha büyük bir değer. 1 koyun, 1 artı a artı b. Peki 1'e soldan yaklaşın, birden biraz daha küçük bir değer. 1. F1 yine 1. O zaman buradan birinci denklemi bulmuş oldum. A artı B'nin kaç olduğunu buldum. Şu anda ben 0 olduğunu buldum. X görünümüyle 1 yazdım. 1 artı A artı B ve 1'e eşitmiş. Şimdi bunu aynısını 3 için yapalım. Limit <clears throat> 3'e sağdan yaklaşırkenki fonksiyon değeri limit x 3'e soldan yaklaşırkenki fonksiyon değerine ve o noktadaki görüntüsüne eşitse, şimdi 3'e sağdan yaklaşıyorum. 3'ten büyük bir değer için kaç? 5. 3'e soldan yaklaşıyorum. 3'ten biraz daha küçük bir değer kaç? 9 artı 3a artı b.
Şimdi bu 5'i bu tarafa atarsam 3a artı b'nin kaç olduğunu bulurum? Eksi 4. Buna eksi ile çarptım. Eksi a eksi b kime eşitmiş? 0. Toplarsam bunları b'lerin gittiğini gördüm. 2a eksi 4 ise a eksi 2'dir. Eğer a eksi 2 ise toplamların 0 olması için b'de eksi 2 olması lazım. Benden a eksi b istiyor. Cevap eksi 4 olacaktır. Geldim 2010 yılındaki ÖTF, özel tanımlı fonksiyon sorusuna. Gerçel sayılardan gerçel sayıların bir k alt kümesine tanımlı. Böyle bir fonksiyon vermiş, parçalı fonksiyon. F'in örten olduğuna göre acaba bu k alt kümesi kimdir? Bunu daha net görmek istiyorsak arkadaşlar hem örtenliği bileceğiz hem de bunu minikten bir canlandırmak isteyeceğiz. Bakın canlandırıyorum. Şimdi y eşittir eksi x artı 8. X'e 0 verirseniz y'yi 8'e keser. X'e 0 verirseniz y'yi 8'e keser. Y'ye 0 verirseniz x'i 8'e keser. Y'ye 0 verdim, x'i 8'e kesti. Şimdi bu fonksiyonu çizin diyor. Bu fonksiyonu çizin diyor. Bakın bu fonksiyonu çizdim. Ve bu fonksiyonun diyor ki sizden bu fonksiyon için x 3'ten, şurası 3 olsun. 3'ten küçük olan yerler tanımlıdır. Şurası 3. 3 verdiğim zaman beni kime götürecek? 5'e. 3'ten küçük olan yerler. Bakın şuralar tanımlı. Şimdi geldik öbürsüne. Y eşittir x artı 2. X'e 0 verirsek y'yi 2'de keser. Y'ye 0 verirsek x'i eksi 2'de keser. Ben şu fonksiyonu çiziyorum. Siz diyorsunuz ki hocam nereden biliyorsunuz buradan geçtiğini? X görünümüyle 3 verirsem 3 artı 2 beni kime götürdü? 5'e götürdü. Bu fonksiyon neresi geçerliymiş? X 3'ten büyük olan yerler. Kapalı. 3'ten büyük olan yerler. Şurası x'in 3 olduğu yer. Aslında bu fonksiyon bakın şurada tanımlıymış. Bana bahsetmiş olduğu fonksiyon buymuş. Ben de diyorum ki arkadaşlar şimdi fonksiyonun örten olması için değer kümesinde boşta eleman kalmaması lazım. Değer kümesinde boşta eleman kalmaması için bakın fonksiyonun nerede görüntüsünün olması lazım? Görüntüsünün şurada olması gerekiyor. Yani 5'ten büyük olan yerlerde. Eğer görüntüyü 5'ten büyük olan yerlerde alırsanız 5 ile artı sonsuz alırsanız bu fonksiyon örten olacaktır. Geldik 2010 yılındaki ÖTF sorusuna, özel tanım fonksiyon sorusuna. Benden tanım kümesini istiyor. Bu fonksiyon x tanım kümesi deyince x eksenine bakacağım. Değer kümesi deyince y eksenine bakacağım. Fonksiyon nerede tanımlı? Eksi 3'ten başlıyor. Eksi 3'ten başladım. Geliyorum, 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 geliyorum. 2'de bir sıkıntı yaşıyorum. 2'de boşluk var ama sıkıntıyı hemen gideriyorum. Bakın kapalılık var. Devam ediyorum, devam ediyorum. Bakın 3'te tanımlı değil. 3'te kopmuş. Birleşim. Sonra 3'ten başlıyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum 7'ye kadar. 7 kapalı. İşte bu fonksiyonun nesidir bu arkadaşlar? Görüntü tanım kümesi. Peki hocam bunun görüntü kümesi olsaydı nasıl yazardık? Arkadaşlar bakın. Eksi 2'den başlıyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. 2'de bir sıkıntı yaşıyorum. Sonra gidiyorum, gidiyorum. 4'te devam ediyorum. Ama 2'de yaşamış olduğum sıkıntı 4'te ne yapıyor? Son buluyor arkadaşlar. Tanım kümesi budur. Görüntü kümesi ise bu olacaktır. Şimdi diyor ki 2011 LYS sorusu yine bir özel tanım fonksiyon sorusu.
İlk önce f kök 2 bölü 2'yi buluyorum. Şimdi kök 2 bölü 2 rasyonel mi irrasyonel mi? Diyor ki rasyonelse buraya bakacaksın, irrasyonelse buraya bakacaksın. İrrasyonel, o zaman kök 2 bölü 2'nin karesi ne yapacaktır? Karesini alın 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. O zaman ben kime bakacağım? F 1 bölü 2'ye bakacağım. 1 bölü 2 rasyonel mi? Evet rasyonel. 3 tane 1 bölü 2 ve bunun bir fazlası. Yani cevap kaç olacaktır arkadaşlar? 5 bölü 2 olacaktır. Geldik yine 2012 ile alakalı bir LYS sorusuna, özel tanım fonksiyon sorusu. Gof x 3'müş. F'i al, g değerine koy. F'i alıyorum. Mutlak değer 2x eksi 5. Bunu yerine koyuyorum. Bu da kime eşitmiş? 3'e. Şimdi bir şeyin 3 olması için içerisinin ne olması lazım? Ya 3 ya da eksi 3. O zaman diyorum ki ben hadi şöyle yapalım. Mutlak değer 2x eksi 5 artı 1 ya 3'müş. Mutlak değer 2x eksi 5 artı 1 ya da eksi 3'müş. Bunu bu tarafa atarsam mutlak değer 2x eksi 5 eşittir eksi 4'müş ki asla olamaz. Mutlak değer 2x eksi 5 o da eşittir 2. O zaman 2x eksi 5 ya 2'dir, 2x eksi 5 ya da eksi 2'dir. Yani 7 bölü 2 benim birinci köküm. 3 bölü 2 benim ikinci köküm. Kökler toplamını soruyor arkadaşlar. 7 bölü 2 ile 3 bölü 2 toplarsanız 10 bölü 2'den cevap 5 çıkacaktır. Gerçel sayılara tanımlı 2012 LYS özel tanım fonksiyon. Gerçel sayılara tanımlı bir fonksiyon için böyle bir ifade verilmiş. Acaba f1 f5 önermesi doğru mu? Bakalım. X görünüm yerine 1 yazdım. F1 F3 oldu. Hadi bir de 3 yazalım. F3 F5'ten küçük değil mi? Yani F5 F3'ten büyük. Eğer F5 F3'ten büyükse, F3 de F1'den büyükse o zaman F5 F1'den büyüktür. Yani F1 F5'ten küçüktür. Geldik ikincisine. Şimdi x görünümüyle eksi 1 yazarsam f eksi 1 f1. Bakın x görünümüyle eksi 1 yazıyorum. F eksi 1 f1. Şimdi tamam f1 eksi 1'den f eksi 1'den büyüktür. Ama örnek veriyorum mesela. Bakın rakamsal bir örnek veriyorum. Diyelim ki f1 2, f eksi 1 de eksi 3. Bakın büyük. Gerçekten büyük. Ama mutlak değerleri büyük olmayabilir ki. Bunun mutlak değeri 2, bunun mutlak değeri 3. O zaman bu ne oldu? Çelişki. Yani olmadı, sağlamadı. Şimdi F0 ile alakasına bakıyorum. F0 küçüktür F2. Hatta o da küçüktür F4. Şimdi F0 F4'ten küçük mü? Evet küçük. Peki F2 F4'ten küçük mü? Evet küçük. O zaman iki eşitlik aynı yönlüyse taraf tarafı toplayabilirim. O zaman diyorum ki F0 artı F2 küçüktür 2F4. Demek ki bu neymiş? Doğru olacakmış arkadaşlar. Önermelerinden 1 ve 3 kesinlikle nedir? Doğru olacaktır. Geldik diziler sorularına arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne yapacağız? Çıkmış sorulardaki 2013 ile 2010 ile 2014 arasındaki dizi sorularını çözeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.